Bu Posidonia oceanica dediğimiz deniz bitkisi. Ee, dünyadaki en eski organizmalardan birini görüyorsunuz. Ee, şu anda da bulunduğumuz bölgede de zaten bunlardan e, oldukça var. Özellikle Akdeniz'de bulunuyor. Zaten Akdeniz'in endemik türü dediğimiz Posidonia oceanica. Gerçekten dünyadaki e, sayılı e, organizmalardan, e, bitkilerden biri. Burada biz Posidonia oceanica dediğimiz deniz çayırının e, karbon tutma kapasitesini çalışıyoruz. Birçok multidisipliner çalışmalarla.
E, bu alanda şu ana kadar e, araştırmalarımızı sürdürüyoruz. E, multidisipliner çalışma deyince tabii sadece e, Posidonia'nın e, ne olduğunu, ne kadar alanı kapladığından tutun, e, işte deniz jeolojisi, jeofiziği, e, dalgıçlı arkadaşlarımıza görüntülemeler, bunun e, suyun içinde ne kadar hangi maddeler olduğu, e, onun dışında Posidonyaların üzerindeki yapraklarında ve sediman dediğimiz kısımlarında bu minnacık biyolojik türlerin içindeki ne kadar olduğuna dair e, bilgileri hepsini çalışıyoruz, araştırma, araştırıyoruz. Posidonia bu şekilde sağlıklı olursa ve bu şekilde bir alanda yayılım gösteren Posidonia ne kadar karbon ihtiva ediyor, buradan ne kadar bir karbon değeri var ve biz bunu işte dediğimiz gibi öncelikle Türkiye için kıyılardaki bulunan alana, daha sonra da Akdeniz dediğimiz bölgeye bu canlı, bu bitki bu kadar karbon ihtiva edebilir. Eğer sağlıklı ve şey tutulursa bu kadar tutar ve işte iklim değişikliğine de şu kadar etkisi vardır diye bir genel bir sonuca varmaya çalışıyoruz. Ki iklim değişikliği şöyle, özellikle son yıllarda bu çok biliyorsunuz iklim değişikliği ile ilgili konular e, özellikle hani biz karada yaşadığımız için hissediyoruz ama denizde de çok büyük değişiklikler var. Özellikle Posidonia bu iklim değişikliği ile ilgili en büyük savaşlardan birini veren bir tür. E, her ne kadar insan baskısı, yani bizlerin yaratmış olduğu negatif etkiler de olsa da yine de e, direniyor, öyle söyleyebilirim ve e, bu konularda yani iklim değişikliği ile ilgili denizi hala birçok e, şöyle negatif etkiden tut, e, engellemeye çalışıyor. E, biz önemli olan, bizim için önemli şey bunları korumak.
Batı Akdeniz'deki ülkeler, Fransa, İtalya, İspanya gibi ülkeler birçok teknolojik yöntem kullanarak kendi kıyılarının haritalarını çıkarmış durumdalar. Yani Posidonyaların nerede olduğu, nerede olmadığını biliyor ve izlemelerini yapıyorlar. Takdir edersiniz bizim kıyı uzunluğumuz çok fazla.
Bu çalışma aslında metodolojik anlamda önemli bir çalışma. Çünkü e, bu şekilde farklı farklı bilim dallarının bir arada kullanıldığı böyle bir metodoloji şu ana kadar hiç uygulanmadı. Dolayısıyla bu açıdan da önemli.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.